Merhabalar. L park videosu arkadaşlar. En baş iki park yerinde sarı çizgi yok. Onun için mesela şu sekiz numaraya ben park edeyim arkadaşlar. Biraz sola yanaşacağım. Aynamdan da şimdi göstereceğim size. Yani böyle dubaya biraz yakınım. Sağ tarafa sekiz numaraya yaklaşırsam bu parkım olmaz. Şimdi ileride görünüyor. Sınavda mesela burada araba var, göremeyebiliriz. Onun için sola yaklaştım. Arkadaşlar sekiz numarayı kelebek camın içine aldım, durdum. Ben şu an böyle görüyorum. Geri vitesi aldım. Tam sağ yaptım. Çünkü park yerim sağ tarafta. Öncelikle bu dubaya değme ihtimalim var mı? Az yaklaştırayım. Siyah sekiz numaraya değme ihtimalim var mı ona bakıyorum arkadaşlar öncelikle. Şu alt aynada da görebiliriz. Üst aynada da görebiliriz. Değme ihtimalim gördüğümüz gibi yok arkadaşlar. Şöyle. Sonra buna bakalım. Bu dubaya değme ihtimalimiz var mı? Sarı çizgi görüyorum. Yok, sorun yok. Şimdi arkada üç tane dubam var. Üst, üst aynamdan göstereyim. Bu birinci dubam köşedeki. Ortada ikinci dubam. Ve üçüncü dubam var. Şimdi normalde şu ortadaki şu ortadaki dubamı kaybedince şöyle durayım bir. Hemen ucunu görüyorum sadece. Buraya da bakalım arkadaşlar bir. Burada bakalım değme ihtimalimiz var mı? Aradaki paralelle düzlüğe bakalım. Bir tık daha gelebilirim. Düzeldi. İki airbag yapıyorum. Bir daha çevirdim. Tekerim düz oldu. Düz olarak geliyorum gördüğümüz gibi. Şimdi buraya bakarsak daha iyi olur. sekiz numaramıza bakıyoruz. sekiz numaram bittiği yerde kırmızı boyayı gördüm. Durdum. Önce mavi boyamız vardı. Şimdi siyah boyamış arkadaşlar. Kırmızının ucunu gördüm, durdum. Daha çok geri gitmeme gerek yok. Şu an arkamda arkamda bir, bir buçuk metre mesafem var zaten. Ön taraf geçti mi parkım tamam demektir. Parkım bitti dedim müfettişime. Aldım üzerine basmadan birinci vitesime. Sağ sinyalimi verdim. Şimdi çıkışta ne yapıyorum? Direksiyon halen düz, hiç oynatmadım. Yine sekiz numaraya bakıyorum arkadaşlar. sekiz numarayı şöyle alınca kapının ortasını biraz geçti. Kapı kolum biraz geçti, durdum. Şu an hepsini sağa çevirdim. Sinyalim yanıyordu. Çıkış yapıyorum. Niye böyle sekiz numarayı alarak durdum? Ne bu dubaya değer aracım. Gördüğünüz gibi ne bu dubaya değer arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uzağım dubaya. Bakın sekiz numaraya. Bakın buradan.
Çıkışımı nasıl yapıyorum? Debriyaj frenle, gaz yok. Burnu düzeldi. Şu an parkım çıkışımı yaptım. Direksiyonumu düzelttim. Eğer sınavda önümüz doluysa müfettiş bize soldan çıkabilirsin diyebilir. Sorabiliriz. Sol sinyalimi verdim. Sol aynamı kontrol ediyorum. Gerekirse böyle başımız çevirip buraya da bakıyoruz arkadaşlar. Omuz üstü kör nokta kontrolü. Çıkışımı yaptım. Yine debriyaj frenle halen ve yavaş hareket ediyorum. Yavaş direksiyon yapıyorum. Yolum düzeldi. Direksiyon düzelttim. Şu an L parkı tamamlamış bulunuyorum. Herkese başarılar.